Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilginç TikTok ürünlerini deneyeceğiz.
Dur, ediyordun beni.
Bak şimdi herkes scooter'a biniyor ya.
Evet.
Benim de scooter'ım var. Hem de en güzelinden.
Oo, çok güzel. Aa dur, beni ezeceksin.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Seni ezeceğim. Hazırsanız ilk TikTok ürünümüz gelsin.
Gelsin.
İlginç mi ilginç ürünümüz?
Neymiş bakayım o?
Bastım bile. Aa, kuşçuk var.
Aa ne o?
İçine kürdan koydular.
Tamam.
Kuşun ıı, mide. Aa, kuşçuk kürdancık çıktı.
Aa!
Hem de karpuzlara dilmişler koymuşlar.
Aa! Dila çok güzelmiş bu.
Kesinlikle bunu hemen deneyelim. Evde kürdanınız var. Kürdanınız yok mu? Artık var. Aynı renk değil ama aynısı.
Aa, nasıl bir kürdanlık o?
Nasıl? Şimdi sana bir şey soracağım.
Tamam.
Şöyle kürdan uzatsın. Almak ister misin?
E, hayır istemem.
İstemezsin. Ne de hastalık var.
Elinle yiyor çünkü.
Hastalık. Bunu at buradan ya.
<laughs> Tamam.
Şimdi nasıl biliyor musun? Çözümü bulmuşlar.
Nasıl?
Çinliler adamlar bak. Nasıl bulmuşlar biliyor musun? Bana bir kürdan verir misin diyorum ve işte burada.
Ver bakalım. Aa! Dila nasıl verdi?
Baksana. Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Bir tane daha yap.
Kuşcuğum bana bir kürdan verir misin?
Ver.
Hadi bakalım. <laughs> Ya bak, yamuk da olsa tertemiz bir şekilde kürdanımızı verdim.
Aa! <laughs> Yamuk tuttu bak. Dila. Çok iyiymiş bence.
Titiz insanlar için birebir değil mi ses?
<laughs> Dila ben çok beğendim ya.
Ben de çok beğendim. Evimde kullanacağım.
Sürekli basıp alacağım.
Ben de aynı ama lazım olduğunda kullan, harcama kürdanları.
<laughs> Aa tamam.
Yeni TikTok'umuz geliyor. Ah karpuz.
Aa evet.
Deminki karpuzlar gibi.
Aa evet.
O, bir dakika bu ne? Oh nasıl bir alet bu? Küp küp.
Kürdanımız var, karpuz lazım.
Evet karpuzu böyle denersin.
Çok iyi kesiyormuş ya.
Misafir için birebir ama işe yarayacak mı sence?
Bilmiyorum ama bence e, yaramaz gibi geliyor.
Ben de birazcık böyle şey... Hadi deneyelim. Yazın vazgeçilmezi nedir de ses?
Nedir?
Karpuz tabii ki, karpuz karpuz.
Aa! <laughs> Ka karpuz nasıl iyi olur?
Karpuz, Diyarbakır karpuzu bu. Çinliler ne bulmuş biliyor musun?
Ne bulmuş?
İşte bunu bulmuş.
Aa nasıl bir alet?
Diyarbakırlar değil, Çinliler bulmuş.
Bir göster.
Bak şimdi böyle bir alet.
Bir göster bakayım. Hayır dur dur dur.
Dur bak böyle böyle.
Aleti göster. Aa.
Bunu böyle yaparken dur.
Dur dur dur, elini kesersin.
Hayır hayır kesmem, merak etme.
Tamam.
Hadi hazır mısın?
Hadi.
Ha!
Aa!
İşte bu, işte bu.
Gerçekten bir tane daha yap.
Ay inanmıyorum.
Bir tane daha yap.
Bir tane daha, bir tane daha dur, şunları ayıralım da yeriz bunları.
Bakayım bir dur. Bir tane ağzına at.
Bir daha hazır mısın?
Dur dur. Evet hazırım.
Hazır mısın? Göster arkadaşlarımıza.
Yap bakayım. Rahatlama videosu.
Arkadaşlar bakın. Rahatla bak şimdi. Bak. Oo!
Oo.
Adamsınız adam. Çinliler bunu da bulmuş.
Dila bir tane ağzına at. Oo.
Leziz. Diyarbakırlara ve herkese selam olsun.
<laughs> Dur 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 bir dakika geçme.
Hadi videoya geçelim. Ne oldu, niye?
Şu göster bakayım şu aleti.
Hayır, hayır göster.
Hayır hayır göster.
Ya arkadaşlar ya.
Cebindekini göster bakayım be.
Bu benim lollipop saklayıcım.
Aa nasıl bir şey o?
Bak nasıl biliyor musun? Bunu böyle açıyorsun, içinden lollipop çıkıyor bak.
Aa!
Böyle yapıyorsun, lollipop çıkıyor.
Aa! Ne işe yarıyor?
Yalıyorsun. Hiçbir yerde toz toprak olmuyor. Cebine de koyabiliyorsun, çok rahat oluyor.
Aa! Oo süpermiş Dila.
Çok güzel alet, ben seviyorum. Bak şimdi bu ne biliyor musun?
Ne bu? Ay!
<laughs> Balıklara bir şey olacak sandım.
<laughs> Aa!
Bu bir saklama aleti. Hiçbir şey dökülmüyor içinden.
Aa!
Böyle açık kalıyor ya poşetler.
Poşetleri şey yapıyor, ayırıyor.
Evet kapatıyor.
Aa!
Çok kullanışlı. Ama yarayacak mı?
Deneyelim mi?
Hadi deneyelim. Poşetim var, suyum var ama balığım yok arkadaşlar. Balığa gerek de yoktu.
Balık nerede?
Siz. Kuğu var, kuğu var.
Aa kuğu var ama.
Evet kuğu dolu.
<laughs> Tamam.
Şimdi poşetimi önce suyumu dolduruyorum.
Oo.
Bence yeterli.
Tamam.
Hemen. Şimdi ne lazım?
Bu bu alet bu nasıl çalıştığını anlayamadım ben.
Alet lazım. Evet arkadaşlar alet. Hiçbir fikrim yok. Bence yaramayacak işi.
İkiye mi bölecek şimdi?
İki. Bak şimdi önce geçiriyoruz şöyle.
Tamam bir dakika biz göremiyoruz. Bize dön.
Şöyle görebiliyor musun?
Heh, aynen.
Çekiyorum.
Tamam. Al. <laughs>
<laughs> Olacağına çok inanmıştım ama ya. Neyse ikinci malzeme.
İkinci malzememiz.
Tamam ikinci malzeme.
Buyurun.
Şimdi Ruffles'larımız açık kalıyor.
Tamam. Evet.
Doritos'larımız açık, marka vermeyelim.
Nasıl kapatacağız?
Tamam şimdi bunu alıyoruz.
Heh.
Aletimizi böyle yapıyoruz.
Çek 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 çek.
Başlıyorum. Çek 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 çek.
Ah oldu galiba.
Oldu mu?
Bak bakayım.
Aa, dış ses oldu.
Ah kapandı.
Tamamen kapandı. Artık hepsi taze kalacak.
Yani birazcık fail'ımsı ama bence benden hatalıydı.
<laughs>
O yüzden olmadı.
Tamam.
Şimdi yenisine geçiyorum.
Neymiş bu?
Çok güzel bir şey galiba bu.
Aa!
Çevirdi, kolayı çevirdi ve kola koyucu.
Tamam. Aa!
Siz bir şey söyleyeyim mi? Ben Ben de bayıldım ve kolayı koyarken hep köpürtüyorum.
Dila, buna bayıldım. Bunu denemek istiyorum.
O yüzden ben bunu kesin deneyeceğim. Bu su sebili, bana kola sebili lazım işte burada.
Kola sebili. Aa, Dila, kolayı ben içtim.
Ama bu Fanta. Niye? Çünkü kola, evet bu ses işte arkadaşlar.
<laughs>
Olsun, her şey olur. Su da olur, kola da olur, Fanta, Sprite hepsi olur.
Tamam ama Fanta tabii bence çok güzel.
Fanta reklam yapma lütfen, reklam yapma.
Aa tamam pardon.
Şimdi önce alıyoruz sebilimizi.
Dila bunu sistem.
Bu çok güzel bir sistem. Hemen alıyorsun. Partiler için birebir, ev için birebir.
Şuna bak. Tamam.
Bardağımızı hemen elimi göstereyim şöyle.
Evet.
Şöyle alıyoruz.
Akacak mı?
Akacak tabii ki, bakar mısın?
Aa, güzelmiş.
Hem de asit yapmadan böyle akınca normalde biz koyarız hep böyle taşar ya.
Dila bu sadece Fanta'da mı kolada mı işe yarıyor?
Taşmayacak. Ta Hayır tabii ki bütün suda, Sprite'de bütün markaları saydırma bir adam.
Allah!
Bütün hepsinde işe yarıyor ve çok güzel oluyor.
<laughs> Bütün hepsine reklam yaptım.
Evimde kullanacaklar listeme kesinlikle ekledim.
<laughs> Dila, ben ne yaptım onu biliyor musun?
Kesin kullanacağım bu ses. Ne yaptın?
Mutfağa koydum. Gidip hep bardakla alacağım oradan.
Evet. Çok güzel. Ben de çok severim. Bu arada kola Fanta zararlı ama arkadaşlar arada bir kullanabilir.
<laughs> Aa, tamam.
Şimdi yeni TikTok'umuza geliyoruz.
Evet.
Bakayım. Ah, kahve.
Aa, evet.
Bar karıştırıyor.
Oo, otomatik mi?
Bu nasıl bardak böyle? Otomatik gibi. Tuşu vardı sesi.
Dila, hayalimdeki eşyayı yapmışlar.
Basıyorsun karıştırıyor.
<laughs>
<laughs> O zaman alalım. Bir sonbahar günüydü. Bahçemde kahvemi yudumlayacaktım. Önce Nescafe'mi içine döktüm ama kaşığım yok. Ama gerek de yok ki. Çünkü bu karıştıran var. Kupa.
Aa, nasıl? Yap bakayım.
Bak şimdi ses. Hemen şimdi şurada bir basma düğmemiz var.
Aa, tamam.
Tamam mı? Altında bir mekanizma var.
Bas bakayım.
Ve basıyorum ve bak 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 görüyor musun?
Merak ediyorum şu anda. Bas. Aa, aa.
Bak böyle bir böyle bir çevirme oluyor, çeviriyor.
Dila girdap gibi.
Hiç girdap gibi kaşığa gerek kalmıyor ve çok güzel karıştırıyor.
Çok iyiymiş bu ya. Bir dakika. Çok iyi karıştı mı gerçekten?
Bak çok iyi karışacak, görüyor musun?
Bak normalde pütür pütür kalıyor kahve.
Pütür pütür kalmayacak. Niye biliyor musun?
Bırak bakalım.
Mekanizma bak şimdi karıştırdım, bıraktım.
Bırak bakalım.
Bak görüyor musun?
Oo Dila.
Köpürdü bile.
Çok güzel karıştırdı bu.
Sonra kahvemin tadına bakıyorum. Leziz. Arkadaşlar bilirsiniz kahve içmiyorum ama bana bile kahve içirttirdi. Bir de bardağın adını ne koydunuz?
Ne, ne buldun?
Girdap bardağı.
<laughs> Hayır, bence girdop ol.
Girdap yapıyor girdap. Ne? Girdap ne?
Hayır ya da gardırop.
Hay zırdap gibi bir şey oldu. Adı ne?
Aa, o zaman arkadaşlar arkadaşlar söylesin.
This ses. Bardağın adını mı koysunlar?
Aynen.
Aşağı bardağın adını koyun arkadaşlar.
Tamam.
Yeni aletimiz gelsin.
Fırtına bardak. Ah, neymiş?
Aa bu ne be? Minyon. Minyonu yapıştırıyor. Duvara iyi yapıyor.
Aa, o ne ya?
Ee, diş fırçalık mı?
Aa!
Hayır bir dakika. Arkadaşlar bu diş macunu.
Oha, çok güzelmiş.
Ortadan sıkılmaması için ben kesinlikle bunu alacağım ama bunu bulamazsam başka alacağım.
İlk defa gördüm.
Diş fırçalı nerede olur? Biz neredeyiz?
Banyoda.
O zaman yapabilir miyiz?
Banyoda. Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir diş fırçaları ortadan sıkıldığı zaman annelerimiz babalarımız hep kızarlar değil mi?
Evet. <laughs> Aa, Dila.
Yapma bunu evladım derler.
Evet, evet. Tamam.
Çok güzel bir şey bulmuşlar böyle.
Nasıl?
Diş fırçamızı böyle geçirdik, buraya koyduk.
Ha. Aa bak diş, diş fırçaları da burada.
Diş fırçalarımız bu benim değil, bu benim değil, bu benim. Evet şunu o zaman aldım bile.
Ha, mo morlu olan senin. Aa çok iyi.
Şimdi dış fırç böyle koyuyoruz. Gel göster arkadaşlarımıza.
Göster göster. Ah, dur bir dakika dur.
Bak bunu böyle. Ha dur. Ha, tamam.
Evet hadi bas bakayım.
Böyle yapıyorum. Basıyorum.
Sıkıştır.
Ee, ee, çıkmadı.
Ee, e, aa!
Aa, Biraz ye.
E bu ne böyle? Ya bir şey söyleyeceğim. Bu neden böyle biliyor musun? Öğretmenimiz nohut tanesi kadar verin diyordu. Bu küçücük minnacık vermedi bile.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Dişlerim pis kalacak. Ah, tamam tamam çalışıyormuş ses.
Aa, aa, evet.
Çalışıyormuş bakayım.
Dila ben bir şey söyleyeceğim. Neden oldu biliyor musun?
Şöyle. Neden oldu?
İlk kez yeni taktık ya ondan.
Hayır yeni takmadık. Böyle boş bir şey taktık ondan oldu. Dolusunu takmamız lazım.
Aa, <laughs>
Cimri ses. Bak şimdi dişlerimiz böyle geldi ya. Biraz çok az gelmiş.
aa nohut tanesi kadar.
No, neden nohut tanesi kadar?
Çünkü de öğretmenlerimiz öyle söylüyor.
Çünkü dış ses cimri arkadaşlar. Bu şekilde dişlerimi fırçalayabilirim. Evimin en nadide parçası oldu.
<laughs> Yalnız yanlış yere yapıştırmışsın.
En güzel yere yapıştırdım. Dış ses yer yoktu oraya yapıştırdı.
Havluluğun üstüne yapıştırmışsın ya.
Boş ver boş ver. Şimdi yeni aletimiz. Mutfakla ilgili bir şey. <gasps> Eldiven!
Aa!
Hem de en istediğim şey.
E ne işe yarıyor?
Bulaşık yıkamaya bayılırım arkadaşlar. Eldivenin içi tırtıklı olduğu için hiç sünger olmuyor.
İlk defa bulaşık yıkamayı seven bir insan gördüm. <laughs>
Ben bayılırım. Bundan kesin istiyorum. Bu olmaz çünkü tırtığı yok.
Aa, ne yaptın?
Bu olmaz çünkü çok pis.
<laughs> Aa!
Ama bu olur.
O nasıl bir şey?
Yeni nesil eldiven.
Göster bakayım, tırtıklarını görmemiz lazım.
Bak şimdi tırtıklar var. Bir ellesen şöyle ellesen. Oo!
Oo!
Hemen ellerime takıyorum.
Ki olan şey gibi.
Uuu, aa, aa, çok rahatlıyor.
Aa! Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bununla yüz de temizlenir.
Ha.
Bunu da deneyelim bir ara.
Aa!
Ama şimdi bunu temiz.
Tamam hadi.
Ee, bu ne be? Ne yapmışsın buna?
Ay çok pis.
İğrenç. Şimdi gel.
Dila bunu ben yaptım biliyor musun?
Biliyorum sen yaptığın iğrenç.
<laughs> ne, ne yaptım işte biliyor musun?
Tabak temiz vardı ondan olmadı. Bak şimdi ne yaptın iğrenç?
Battal Bey'in acı sosu.
Iıı, çok kötü. Bak şimdi bunu alıyoruz.
Bir de hardal. Al yap bakayım.
Ellerime kadar döküyorum.
Oo oo. Çok bu video iyice rahatlatıcı video olmaya başladı.
İyice rahatlatıcı oldu. Şimdi alıyorum tabağımı.
Tamam. İlk önce su.
Hemen suyumu açıyorum.
Heh.
Aa, hepsi gitti.
Tamam. Aa üstüne bas.
Huh!
Aa.
Ah, İnanılır gibi değil. Dış ses süngerden daha güzel oluyor.
Aa!
Ve bunu ellerinle yapıyorsun.
Çok iyiymiş Dila bu.
Ve tertemiz oldu.
Aa!
İşte bu harika. Bulaşıklar benden sorulur. Kıps kıps.
Aa!
Hadi bakalım.
Aa, bulaşık çıkarmak da benden. <laughs>
Hayır dış ses ya, yıkayamam o kadarını. Makineye atarım valla. Ama çok güzel.
Sıradaki eşyayı çok merak ediyorum.
Sıradaki eşyamız ne biliyor musun?
TikTok eşyamız.
TikTok eşyamız. Aa bu ne be? Ah tabanca. Hem de çok güzel bir tabanca.
Aa!
Sıkacak. Sık.
Evet. Aa!
Ah!
Aa! <laughs> Dila çok güzelmiş.
Köpük tabancası. Ay çok güzel. Hemen alalım.
Bundan hep denemek istedim.
Lütfen. Teslim ol yoksa sıkarım.
Aa tamam sıkma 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 sıkma.
Sıkarım, sıkarım, sıkarım.
Hayır. Aa Dila, aa yap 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 bakayım.
<laughs> Ama sıkarsan da baloncuklar çıkar.
Yap yap. Aa!
Dış ses. Eskiden üflerdik hatırlıyor musun?
Eski üflüyorduk böyle tutup da.
Bak şimdi eskiden böyle yapardık üflerdik.
Aa çok güzel Dila.
Ama bunun kolayını yapmışlar.
Ve bunun köpükleri bak gitmiyor, patlamıyor.
Süper power bu çünkü. Bak çok güzel.
Aa yap yap bakayım.
Tutmaya çalışsana bak.
Hadi.
Bak. Aa, çok hoşuma gitti. Mükemmel. Bugünlük ilginç ürünler serimizin sonuna geldik.
<laughs> Dur eksik.
Sizler videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ben çok beğendim.
Beğenmediyseniz ne yaparım biliyor musunuz?
Ne yaparsın?
Geri giderim.
Aa!
Görüşürüz. Aa, Ferrari'sini satan Bilge gibiyim. <laughs> Ay, ay, çok güzel.
<laughs> Dila yanlamaya çalışsana, yanlamaya.
Ses görüşürüz.
<laughs>